İnancım yok şu an takım. Öyle short geliyor. 15 saniyem var.
Eski patron öldü, rest in peace. Hiçbir takımda oynamadığım için henüz 10 numara giymedim. Bunlar sadece benim gerçeklerim, o yüzden senin korkuların dinsin.
Bakalım 1v4 clutch yani.
Tanışmadım herifle hiç, belki de gerçekten o da 10 numara biridir.
İnanılmaz zor diyebilirim aslında.
Ama kim ne derse desin, bana göre ben hala kontradan Benim Türkçe rap değil küçük patron sayem Ezel.
Tek başına iş çok zor. Yalnız ilkini almayı başardı güzel bir şekilde. 2'yi de düşürdü. 3'ü düşürebilecek mi? Arch fark etti.
Ezel'inki sanırım Begüm,
Devamını getirmiyor.
Bir canı var gece kartı.
ben Fero falan. Neden?
Gece kartının canı çok az. Eğer Arch'ı yakalayabilirse büyük ihtimal gece kartını çok rahat bir şekilde düşürebileceğine inanıyorum derken Green Arch'ı
APO mesajıma geri bile dönmez, bırakayım döner. Paramı arabamı nedir eskiye göre bende eksik gelen. Rain Man, Main Man, hiçe verdiler dünyamı kedere.
Evet, karda var.
Hey.
Helal. Var.
Ergen mergen derken gezdiler dünyayı bebeler. Beni görünce yanıma gelip foto çekilirdi Berkcan Güven.
Geldi.
Bro silmişsin resmimi, paylaş bari geri bana yapın reklam güzel.
Geldi.
PR. Herkes alo alo der ama küvette seks daha güzel. Kafiyeme dayanamaz birkaç kişi hariç kimse. Kimse. Tek round bile.
Benim canı bir.
MOB scrap yaptı, ben hepsine öcü gibi baktım. Yalan yok yaptı. Yaralarımın kabuğu tepkinin götü gibi kalktı. Yalan yok kalktı. Hesabı istiyorsunuz şimdi. Şimdi. İyi yediniz tabi. Patron bu boru değil. İyi geçirir hani. 23 yıllık Türkçe rap holiganı kovalarım adamı. Ben sahneleri seçtim. Yaşım daha 16 adam. Tecrübem bazıları kadar yok ama yine de var olanı yazarım. 10 sene önceye dönsen tutardım Sagopa'nın tarafını.
Smoke attım. Short geldi.
Yine de Fuat okulundan mezun. M.O.E. Yürüyorum yalnız, savaşıyorum artık.
Helal.
Yaşıyorum anlık, kaybedecek ne kaldı?
Evin arka var.
Yürüyorum yalnız, savaşıyorum artık.
Bizim base tarafı.
Yaşıyorum anlık, kaybedecek ne kaldı?
Bizim base tarafı.
Şanşanlı klipler, makyajlı tipler, hassaslı işler, aksattı piçler.
Sen bakıyorsun.
İşimizi hiçbir kötü rastlantı sikmez. Ben yazarım özünü aptaldır bilmeyen. Ey Çukurovalıyım bro, inan bana pamuk bile topladım. Pamuk bile topladım. Fatih Fata ve çeteye selam agalarımı, bana bir tane yamu bile olmadı. Ey! Basri'yi severim ama bir merhabayı bile esirgedi kamufle ve dostları. Free music bitch. Stabilin yarısı kadar adam olamadığını savunurum dostumu. Herkesi dürttüm ama yara vermedim. Her yer kemik, bura mezba gibi. Karaköy'de iş nedir Angela Merkel'in, bırak oraya dansöz tangele gelsin. Alınmayın soğuk bir su için. Zaten yerim 10 metre kuyu dibi. Şehinşah ve ben Kenveru'yu gibiydi küçükten beridir bu boktan oyun için. Hey, Esra'dan önce yasaklanmalı bana göre Cumali Ceber ki geber. Oldunuz hepiniz hayvan birer.
Çünkü adama gidiyoruz, öteki adam.
Oynuyorum gibi sanki Jumanji gene. Rap bana beni dövdüler abi dedi. Ben de pezevenklerin elinden geri koşup aldım onu. Yanına yaklaşamaz bunun Joker'in toplu disi.
Alper adam artık adam
Orijinali budur koçum, kaldır onu. 30 yılımı verdim artık geri dönemem. Ben Eminem, bu da benim kamikazem. Çek ver duman herkes çekmeyin. Ulan şimdi Karaçalı soruyor bana kanka ne kadar sana Spotify'dan yatan para. Dinliyorsan emin ol kankam, senin maaşından fazla.
APT 3 var ha.
Destek olunmuyor fotoğraf beğenerek kanki Facebook'ta. Patron bir süredir yalnız çünkü Hayki base modda. Özledim kanka. Yürüyorum yalnız, savaşıyorum artık.
Helal.
Yaşıyorum anlık, kaybedecek ne kaldı? Yürüyorum yalnız, savaşıyorum artık. Yaşıyorum anlık, kaybedecek ne kaldı?
Oha.
B1.
Aa, şurada.